Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slenderman'le ve kötü karakterler arasında V S şöyle olacak. Slenderman ve diğer kötü karakterler V S yapacak arkadaşlar. Onun videosunu e, göstereceğim size. Animasyon bu. İsterseniz videoya geçelim. İlk e, Jason geliyor. Bunu biliyoruz zaten. Slenderman de orada. Dört kolunu birden çıkardı. Bunun ismini bilmiyorum. Sonra Freddy Krueger. Sonra Chucky. Sonra Çığlık. E, bu testere mi bunu bilmiyorum ama. Sonra en sonda palyaço geliyor. Hepsini sıra sıra atıyor. Oo. Jason biraz e, bıçağıyla vurmaya çalıştı ama olmadı. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar bu karakterin. Sonra Slenderman'ın arkasında bakın. Tam testere onu kesecekken kayboldu Slenderman. Arkadan geliyor ve onu yerden yere çarpıyor. Çığlık kalkıyor. Bunlar arkadaşlar ölü gibi ama tekrardan kalkıyor ayağa. Slenderman bakın orada tuttu çığlığı. Freddy Krueger e, bir kolunu kesti Slenderman. Ama Slenderman üç koldan daha devam ediyor. üç koluyla beraber. Oo, oradan geldi. Ama Pennywise'in de işini bitirdi arkadaşlar. O ölmemiş, bu ölmüyor. Kafadan yakalamış Slenderman ama kolunu kopardı Slenderman. E, Paylanço'nun. Chucky ve Jason tekrar geliyor. Oha, Chucky'yi fırlattı Slenderman üstüne ve olmadı. Yani engelledi Slenderman. Arkadan. Şuna baksana, zaten önüne geleni atıyor Slenderman. Ama Jason pes etmiyor, gene kalktı ayağa. Sonra Chucky. Chucky tırmanmaya çalışıyor. Tam kafasına geliyor Jason'ın. Düşüyor aşağı. Bunun ismini bilmiyorum. Bu en sonda geliyor. Oo, Slenderman'ın kolunu kesti. Sonra bir bıçak darbesiyle Slenderman arkadaşlar yere düşürüyorlar. Freddy Krueger bıçak özelliğini kullanıyor. Slenderman ayak, oo, kalkamadı. Palyaço havadan üstüne geldi ve kollarını kopardı. Sonra kafasını kopardı. Slenderman'ı öldürdü arkadaşlar. Video bu kadar. Güzel bir videomuş. Ben çok eğlendim. Ve arkadaşlar bir video daha var hazırda, onu da göstereceğim. Ama bu bu videoda olmayacak. Yani o göstereceğim video sonraki videoda, bundan sonraki videoda olacak. O da Siren Head'le aynı bu karakterler Slenderman'de var. Ama bu sefer Slenderman de bunlara katılıyor. Siren Head'i öldürmeye çalışıyorlar. Kim kazanacak? Eğer videonun arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra zaten ben de bunu e, YouTube'a attıktan sonra yani onu atacağım. Bakalım Slenderman'ın ekibi mi yani bunlar?
Mı kazanacak yoksa Siren Head mi kazanacak? Merak ediyorum. Bu videodan sonra onu da çekeceğim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.